Arkadaşlar hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ve şimdi deste seç yapıyoruz. Kahve falım var. Peri tarotum var. Klasik tarot var. Kahve falıyla başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir konu üzerine çok yoğunlaştığını gösteriyor. Aslında böyle her şey yolunda giderken birdenbire yapılan engellemeler ve her türlü senin elinin kolunun bağlanması sıkıntılı süreçleri başlatmış. Arkadaşlar kesinlikle <coughs> üzülmeyin, sıkılmayın. Güçleneceğinizi gösteriyor. Özellikle bakınız haneye ayın doğması kesinlikle niyet ettiğiniz konuyla ilgili çok önemli gelişmeler olacağını, kazanacağınızı gösteriyor. Bir soğukluk girmiş aranıza, birisiyle 2 hafta içerisinde düzelmeniz söz konusu. Şurada bakınız, görüyor musunuz? Bir kasırga, bir fırtına ve üzerinde bir kuş. Fırtınalı bir ilişkinin arkasına ayrılıklar yaşanabilir. Dedikodular taşınabilir. Ama birleşmeler söz konusu, gelecek hayırlı haberle beraber gönlünüze bir ferahlık çökecek. Kendinizi çok yeniden dirilmiş hissedeceksiniz. 3 gün, 3 hafta, 3 ay içerisinde bir yönetici kademesinden birisiyle görüşmeniz var. Bir iş olayını çözüyorsunuz. İş akdi sözleşmesi yapılabilir. Birisini gözünde çok fazla büyütmüşsün. Fazla büyütme. Herkes bir fani. Kimsenin kimseden yok aslında üstünlüğü. Kendini yeniden dengede tutacak bir iş bulacaksın. İç dünyanı, dış dünyanı dengeleyeceksin. Hem de ekonomik olarak kendini dengeleme fırsatı buluyorsun. Bir hediye alacağını, bu hediyenin güzel bir söz olabilir ya da bir tatil planı gibi bir şey olabilir. Böyle bir durum olacağını gösteriyor. Arkadaşlar başarı basamaklarını tek tek çıkacağını gösteriyor ve bir kişiden yardım ve destek alacaksın. Sıkıntıların, üzüntülerin sonu gelmiş gösterdi. Bakınız, bir kişi seni göklere çıkartıyor ama böyle sanki bir yağdanlık yapıyormuş gibi arkandan hançeri sokmaya hazır. Dikkatli ol. İki yüzlü insanlara karşı kendini savunmaya hazırla. Ve şurada bakınız arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir tahta oturmuş iki kişi. Kesinlikle evlilik planlarınızın gerçek olacağı, mutlu bir evlilik yapacağınızı gösterdi. Üzerinde kocaman yunus balığı ve çepeçevre saran bir gökkuşağı, daha ne olsun. Uzun yoldan bir kısmetin geliyor, gözün aydın, hayatına ışık ve sevgi doluyor. Bakıyorum, Peri tarotunu seçen sen sevgili dostum, sana neler vaat ediyor? Evet. <coughs> Şimdi küçücük bir aşkın büyüyeceği ve her türlü sadakatin hayatınızda yer alacağı bir dönemdesiniz. Hamilelik, evlilik ve sıcak ilişkiler senin yüzünü güldürürken uzaklardan gelen haberle beraber bir iş seyahatine çıkabilirsin, bir kariyer planını gerçekleştirebilirsin. Çok kalabalıklara gireceksin, fazlaca kazançların olacak ve yaşam seni her türlü destekleyecek. Birisi seni hedef tahtası haline getirse de onunla ilgili bir mücadele verdiğini, kazandığını görüyorum. Kötü insanlarla arandaki negatif enerjileri temizlediğinde her şey yoluna girecek. Bir işte çalışıyorsun ve duygusal hayatını şifalandırıyorsun. Arkadaşlar şurada bir destek alacağını görüyorum. Önümüzdeki 2 ay içerisinde bir işe girmen, bir işi başarman söz konusu olacak. Biraz yıldızın düşmüş, çalışma ve ritüellerle bu yıldızı yükselteceğin ve yakın tarihte 3 büyük dileğinin gerçek olacağı dönemece gelmişsin. Ben elimden geleni yaptım, çalıştım, çabaladım, artık kazancımı yeme zamanı diyorsun. Gerçekten de hayırlısıyla çok güzel bir kazanım elde ediyorsun ve maddi olanaklarını iyileştiriyorsun. Bu da onu gösteriyor arkadaşlar, bakın. Maddi olanaklarınızda çok büyük artış var. Yıldızın çok yükseliyor. Ani artış, bereket, mutluluk ve kötüleri hayatından atıyorsun. Bakalım klasik tarot destesi ne diyor? Şimdi arkadaşlar, birinin siniri, stresi geçmiş. Görüşme yapacaksınız. Ama aslında bu kimsenin, kadın ya da erkek, stresli olmasının tek sebebi var. Yapılan büyü ve negatif enerji. <coughs> Bir suya okunmuş, sizi ayırmak için suya okunup evinizin önüne serpilmiş bir büyü ya da tılsım sizi mahvetmiş gözüküyor. Bir türlü işiniz düzene girmiyor ve şurada bakınız arkadaşlar.
Bu büyü, negatif enerji her neyse bunu çözdürdükten sonra maddi durumda büyük ilerlemeler kat edeceksiniz. Yalnız şuna dikkat edin. Hane içerisine gelip size dost gözüküp düşmanlık eden çok kişi var. Bakınız, fırtınaların esmesinin, sıkıntıların en büyük sebebi bu dost gibi gözüken düşmanlar seni sıkıntıya sokmuş. Ama şurada bir iş arkadaşının desteği, bir sınıf arkadaşının desteği olabilir, komşuların desteği olabilir, akrabaların desteği olabilir. Bir miktar maddi kazançla beraber yola gideceğini, bütün sıkıntıları geride bırakacağını gösteriyor ve gerçekten herkes tarafından sevilen bir insan haline geleceksin. Önümüzdeki 9 ay içerisinde bir iş kurma, maddi durumda zirve yapma söz konusu. Kendinizi böyle aniden bir evliliğin içinde bulabilirsiniz. Kendinizi aniden bir yolda bulabilirsiniz. Bu da sevinçli bir olaya işaret ediyor. Ani evlilikler ve ani aşklar, yıldırım aşkları yüzünüzü güldürüyor arkadaşlar. Bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram 0546 481 35 06. Arkadaşlar, aynı zamanda size şunu söylemek istiyorum. Yeni WhatsApp grubum açıldı. İsmi de Astro Canan'la 5. Boyut. Burada gerek şifa çalışmalarım, yıldızname bakımlarım, numeroloji çalışmalarım, aynı zamanda negatif enerjilerden kurtulma, aşk perisini çağırma, bereketi çağırma çalışmalarım olacak. Katılmak isteyenler dediğim gibi WhatsApp numaram 0546 481 35 06, oraya ulaşabilirler. Sizi isminizi söylediğiniz zaman kaydedeceğim arkadaşlar. Hepinizle 5. boyuta seyahat edeceğiz. Daha mutlu bir dünya için, daha kolay yaşamımızdaki hayalleri daha kolay tezahür ettirmek için. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.